Kan bağışı kampanyası öncesi Kızılay yetkilileri tarafından Vergi Dairesi Başkanı Hasan Yiğit'e katkılarından dolayı plaket verildi.
Bütün Balıkesir içerisinde verdiğiniz vergi dairesi olarak verdiğiniz katkılarına, evet katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Evet. İl ve ilçelerimiz. İl ve ilçelerimiz. Biz teşekkür ederiz Kızılay'a.
Çok sağ olun.
Vergi Dairesi Başkanı Hasan Yiğit, kan bağışı kampanyası ile ilgili yaptığı açıklamada 23. vergi haftasını çeşitli etkinliklerle kutlayacaklarını söyledi.
Bizim vergi haftası etkinliğimiz çerçevesinde bugün e, Kızılay yetkilileri burada e, kan alacaklar, kan bağışlayacak arkadaşlar da. Aynı şeyi geçen sene de yaptık. Geçen sene toplam 46 ünite kan almışlar. İnşallah bu sene 50 üniteyi geçeriz. Bu sayede e, işte bir katkımız olmuş olur inşallah. Bu sene etkinliklerimiz çok. Personele yönelik de etkinliklerimiz var. İşte futbol turnuvamız var, yüzme turnuvamız var kendi aramızda. Personele yemeğimiz var, doğa yürüyüşümüz var. İnşallah vergi haftasını bu sene doya doya yaşayacağız.
Kızılay Kan Bağış Merkezi Ekip Doktoru Hasan Ceylan ve kan bağışında bulunan personel de kampanya ile ilgili şunları söyledi.
Özellikle şu dönemde kan için yoğun bir talepten dolayı sıkıntı içerisindeyiz. Bak şu anda az önce başladık ama başlangıç için çok gayet iyi. Yarım saat kadar önce başladık. Devamlı arzu ediyoruz.
Sık sık veriyorum. Yani 6 ayda bir veriyorum. Yani bir vatandaşa da ihtiyacı olan birine gitsin, gitmesi de iyi oluyor.
Mutluyum, sevinçliyim. Yani bir kişiye yarayıcı yaraması için. Güzel kan vermek herkese tavsiye ederim.